Alemlerin Rabbi olan Allah diyor ki Tebbet ya da Ebi Lehebin ve teb. Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da diyor Allah. Buradaki el gücü sembolize ediyor. Güç ve kudreti sembolize ediyor. Hatta iki eli kavramı da bir el askeri gücü, bir elde onun ekonomik ve sosyal gücünü temsil ediyor. Alemlerin Rabbi olan Allah diyor ki onların askeri güçleri, onların politikaları, onların siyasetleri, ekonomik güçleri kurudu, kuruyacaktı diyor. Bugün bundan habersiz olan İslam ümmeti de alemlerin Rabbi olan Allah'a iltica etmektense gidiyorlar, onlara iltica ediyorlar. Bakınız Allah Azze ve Celle Kur'an'da bize Musa Aleyhisselatu Vesselam'ı anlatıyor. Musa Aleyhisselam Firavun'un huzuruna varıyor. Firavun'un huzurunda Allah'ın dinini davet ettiğinde sihirbazlar buna ittiba edip Allah'ın dinine giriyorlar. Firavun onu tehdit etmesine rağmen bir an bile taviz vermeyip biz Allah'a adanmışız, Allah yolunda şehit oluruz diyorlar. Firavun ise onları ellerini ve ayaklarını kesmekle tehdit ediyor. Bunu diyen Firavun bugün gücüyle, makamıyla bu dünyadan çekti gitti. Ne saltanatını koruyabildi ne de İsrailoğullarını muhafaza edebildi. Demek ki Ebu Leheb'in elleri kurudu, kuruyacak da diyor Allah Azze ve Celle. Dün Firavun'un eli vardı, ne saltanatına yetti gücü ne de halkını muhafaza edebildi. Dün de Ebu Leheb vardı, ne halkına yetti gücü ne de orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davetine insanların girebilmesine engel olabildi. Bugün de Siyonizmin zannediyor musunuz ki İslam'ın fethine engel olabilecek? Said Nursi rahmetullahi aleyh diyor ki iman hem nurdur hem kuvvettir. Hem ona sahip olan bütün dünyaya meydan okuyabilir diyor. Demek ki imanı içerisinde bulundurabilenler milyonlarca insana karşı tek başına kudretli durabilirler. Ebu Ubeyde de Allah'ın selamı onun üzerine olsun, bunun net bir örneğidir bugün. İslam ümmetinin anlayamadığı ama Ebu Ubeyde'nin anladığı bir mesele var. 57 tane ülke toplanıp konferans yapıyorlar. 57 tane ülke toplanıp kınama işiyle uğraşıyorlar. Neyi anlayamamışlar? Ebu Leheb'in elleri kuruyacak. Onların gücü, kudreti Allah'ın 1400 sene tayin etmesiyle yok olup gidecektir bu dünyadan. Ama neyi unutmuşlar? Sihirbazlar iman ettiler, kurtuldular, şehit oldular Allah'ın izniyle. Musa aleyhisselam tağutun karşısında durdu, kazandı. Firavun ise kaybetti. Peki hiç sesini çıkarmayıp da kınayanlara ne oldu? Alemlerin Rabbi olan Allah onları zikretmeye bile kaile değer görmedi Kur'an'ında. Bir tarafı olanı sayıyor Allah. Tarafı olmayıp bekleyenleri zikre bile layık görmüyor alemlerin Rabbi olan Allah. Neyi bilmeliyiz biz? Allah Azze ve Celle'nin gücü ve kudretini bilmeliyiz. Onların üzerinde tecelli eden isim Allah'ın Kavi ve Kadir ismidir. Ama alemlerin Rabbi olan Allah illaki bir yerde zalimin zulmüne dur diyecektir. Ne yapmalıyız? Peygamber aleyhissalatü vesselam bugün hayatta olsaydı kınamakla yetinir miydi? Yoksa Ebu Leheb'in elleri kuruyacak, onların ne ekonomik güçleri, ne servetleri, ne askeri güçleri onlara fayda vermeyecek deyip de ordularıyla bugün Gazze'nin üstüne yürüyen bir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mi görürdük? Neyi unutuyoruz? Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza geçirmek için okumadığımızdan dolayı, halen daha Kur'an-ı Kerim'i sevap vesilesi olarak gördüğümüzden dolayı bugün hala ümmeti Muhammed aynı durumdadır. Bakınız, alemlerin Rabbi olan Allah gücü ve kudreti övüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, güçlü mümin zayıf müminden evladır, iyidir diyor. Musa aleyhisselam ise Araf suresinin 88. ayetine gittiğimizde diyor ki, Rabbimiz sen bu Firavun ve kodamanlarına bu deptebe ve malı sırf sana isyan etsinler, senin kullarını saptırsınlar diye mi verdin? Sen bunların mallarını helak et ve bunların kalplerine sıkıntı ver diyor. Niye böyle söylüyor? Eğer bir mal, eğer bir mülk alemlerin Rabbi olan Allah'ın yolunda kullanılmıyorsa, o güç ve kudret alemlerin Rabbi olan Allah'ın yolunda seferber edilmiyorsa, o mal ve mülk helak edilmesi gereken zararlı bir güçtür. O yüzden bugün İsrail'de olan gücün helak edilmesini isteyip Müslümanların ise güç ve kudretli olması için mücadele vermeliyiz. Oysa ki unutulan mesele nedir? İslam'ın gücünün kurumaz olduğunun, İslam'ın ekonomisinin kurumaz olduğunun, Amerika'sının da, Siyonizmin de bugün 10 sene geçse de, 20 sene geçse de, 30 sene geçse de güçlerinin kuruyacak olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bizim yaptığımız en büyük yanılgılardan birisi de nedir? Biz dünyalık takvimlerle hayata bakıyoruz. Alemlerin Rabbi olan Allah ise Levh-i Mahfuz'daki takvimine göre hayata bakıyor. Eğer 10 yıllık 20 yıllık sürece göre bakarsak Ebu Leheb kazanmıştır. Eğer 30 yıllık bir sürece göre bakarsak Firavun da kazanmıştır. Ama Allah'ın takviminden baktığımızda ne Firavun galiptir ne de Ebu Leheb galiptir. Musa'lar ve Muhammedler sallallahu aleyhi ve sellem galip gelmiştir. Firavun'un sihirbazları galip gelmiştir. Ebu Leheb'in de gücü ve kudreti yıkılıp gitmiştir. Ama bunu bilmek için ne gerekli biliyor musunuz? Önce alemlerin Rabbi olan Allah'ı tanımak lazım. Bütün gücün ve kudretin alemlerin Rabbi olan Allah'tan olduğunu bilmek lazım. Bunu bilenlerden Hud aleyhisselam, Hud suresinin 55. ayet-i kerimesinden okuyoruz. Ne diyor? Allah dışında taptığınız bütün tanrılarınızdan uzağım. Hadi gücünüz yetiyorsa, ellerinizden geliyorsa bütün tuzakları kurun bana diyor. Neyi bilmiş? Alemlerin Rabbi olan Allah istemeden kimse kimseye ne zarar sağlayabilir ne de fayda sağlayabilir. Bir insan bu mesajı içselleştirebilirse o zaman Siyonizme ne der? Ben sizin taptığınız bütün putlardan uzağım. Hadi gücünüz yetiyorsa bütün tuzaklarınızı bize kurun, yapabildiğiniz her şeyi yapın. Rabbim istemedikten sonra buna bize de bizim mücahitlerimize de hiçbir zarar gelmez mesajını sindirmek için önce alemlerin Rabbi olan Allah'ı bütünüyle tanımamız gerekmektedir.